Arkadaşlar yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün tam se bak bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, tam sekizinci bölüm arkadaşlar. Gerçekten sekizinci bölümüyle arkadaşlar sizlerle beraber bu, bu bölümde kamera açık oynayacağım. Evet. Bu bölümde sokak lambası yapacağız. Bir ara unuttum. İmi son anda hatırladım. Reklamlar. Kısa bir reklammış. Evet arkadaşlar devam. Ki Boom. Böyle oynamak da zormuş. Dur. Aa böyle kaldı. Ne oluyor? Arkadaşlar zaten ee, eğer ki yetiştiremezsem dokuzuncu bölüme kalır. Lan. Oh, çıldıracağım. Arkadaşlar ben kamerayı kapatıyorum. Olmuyor. Sizin için oynamayı denedim ama yok olmuyor. Evet. Uyuyalım ne? Gündüz olsun. Gündüz gözüyle sakın kıracaktı. Evet ilk başta şuradan bir başlayalım. Nerede ya? Şu. Ondan sonra şu, o nerede? Aa yok. Ah, buradaymış. Tamam. Arkadaşlar ciddi merak etme ya. Sokak lambası yapıyoruz. Ciddi sananlar var şu anda. Arkadaşlar lan oğlum. Heh. Boyu bu kadar ideal, ideal bir boy. Ara ara lan ne oluyor? Diğer bölümü sorunsuz çekmiştik. Bunu sorunlu çekiyoruz. Anlamadım gitti.
Evet. Şöyle mesafe mesafe yapıyorum ki şöyle. Evet. Bu bölümde şeyi de düşünüyorum arkadaşlar, bu bölümde yapmak istediğim bir şey daha var. Ee, sizce şey yapayım mı? Yok ya, yani çöp kutusu yapayım mı? Yapayım bence arkadaşlar, yani gerçek hayat sonuçta yapıyoruz. Şöyle güzel görünüyor. Şöyle döşeyelim. bir, iki, üç, dört. Oldu, oldu. üç. Buraya şey yapalım arkadaşlar. Ee, az bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abla vardı. Evet, evet. Tamam. Son yere de şöyle yapalım. Şöyle.
Arkadaşlar galiba e, sezon finalini ne kadar çekeceğiz bu arada? Yani onuncu bölüme kadar geldik. onuncu bölüm zaten sezon finali. Şimdi ışıklarda sıra. Evet şöyle. Araba yok ama olsun, yol yapalım yani. Getirirsem ben araba bu evlere. Evet. Neyse, bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.